icaruscanfly burada. Bugün sezon 17'de gelmesi planlanan Wraith'in kardeşi yeni Legend Yokai'den bahsedeceğim. Aşağıda kullandığım kaynakların linki var. Tüm sızıntıların gerçeği yansıtmayabileceğini veya gelecek şeylerin değişebileceğini unutmayın. Videoyu faydalı bulduysanız beğenebilirsiniz ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni gelecek sezon için sızıntılara, karakter rehberlerine ve daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki linkten Discord sunucumuza katılabilirsiniz. İsminden başlamak gerekirse Yokai, Japon kültüründe bir tür hayalet anlamına geliyor. Wraith'in de İngilizce'de hayalet anlamına geldiğini ve pek çok Japon temalı kostüm olduğunu düşündüğümüzde böyle bir benzerlik oldukça doğal bence. Hikayesinin tamamını bulamasam da bildiğimiz kadarıyla Yokai başka bir boyuttaki Wraith'in küçük kız kardeşi ve kendisi de aynı Wraith gibi IMC'nin portal deneylerine maruz kalmış. Oyunun dosyalarında onların küçüklükleri olduğunu düşündüm. Bu fotoğrafı da buldum. Soldaki Yokai ve çok büyük ihtimalle sağdaki de Wraith'in gençliği. Benim teorime göre ise belki de ikisi de farklı zamanlardan gelmiş Wraith'ler olabilir. Wraith'in hikayesini izlediyseniz ikinci bir Wraith ona kunai verip o boyutta kalıyor ve gerçek Wraith'in gitmesine izin veriyor. Gerçek Wraith ise Apex Legends'a katılıyor. Wraith'in ikinci bir heirloom'u alması da bu teorimi doğruluyor bence. Siz ne düşünüyorsunuz? İkisi farklı zamandaki aynı kişiler mi yoksa kardeşler mi? Wraith'in kız kardeşi olan Yokai aynı Wraith gibi Skirmisher sınıfı bir legend olacak. Gelelim Yokai'nin yeteneklerine. Bunları kendim çeviriyorum arkadaşlar. Bazı hatalar ve yerelleştirmeler olabilir. Kusura bakmayın. Bu arada ben bu karakteri birkaç sezon önce sızdırılan Phantom ve Apex Legends Mobile'daki Fade'e de oldukça benzettim. Pasif yeteneği Void Rush, hiçlik akışı. Yokai ölüme yaklaştıkça canı azaldıkça artan geçici bir hareket hızı bonusu kazanır. Ayrıca alnındaki portal deneylerinden kalma simge belirginleşmeye başlar ve Yokai daha şeffaf bir görünüme geçer. Simge maksimum belirginliğe ulaşınca bu hareket hızı bonusu durur. Bu yeteneği mantık olarak Valkyrie'nin pasifiyle Octane'in iğnesine benzettim ben. Şimdilik çok güçlü durmuyor ama işe yarayabilir. Taktiksel yeteneği The Real Ghost, gerçek hayalet. Yokai bu yeteneği aktif ettikten bir süre sonra 3 saniye boyunca hayalet formuna geçer ve alnındaki simge belirginleşmeye başlar. Hayalet formundayken çoğu şeyin içinden geçebilir ve pasif yeteneği %50 kapasitede çalışır. Fakat bu formdayken %50 fazladan hasar alır. Yetenek aktifken yeteneği tekrar etkinleştirmek hayalet formunun anında bitmesini sağlar. Taktiksel yetenek olarak gayet iyi duruyor ama bazı dezavantajları da var gibi. Belki Octane yerine yeni main yaparım. Ama bakalım.
Umarım bu içinden geçme haritada bir sürü bug ve glitch'e neden olmaz. Ulti yeteneği Void Shift, hiçlik geçişi. Yokai gerekli şartlar sağlandığında hiçlikten gelen yeteneklerini kullanarak hedeflen rakip ile yer değiştirir. Burada başka bir detay bulamadım ama sanırım karakterin en güçlü yeteneği bu gibi duruyor. Ve büyük ihtimalle bayağı uzun bir cooldown'u olacak bence. Eğer bu ulti doğru kullanırsa belki de oyunun en güçlü ultisi bile olabilir. Siz Yokai'nin ultisiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Aşırı OP değil mi sizce de? Genel olarak karakteri beğendim. Orta üst zorlukta ve güçlü gibi duruyor. Siz Yokai ve teorilerim hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Yokai nasıl bir karakter olacak? Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Daha fazla sızıntı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi, Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.